Merhaba arkadaşlar. Bütün dünyayı etkisi altına alan o sihirli battaniyeyi ben de ördüm. Katlandığında kocaman bir gül buketine dönüşen, sosyal medyada viral olan, hepimizin keşfetine düşen o muhteşem battaniyeyi bütün detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Bu modelimizde üç renk koton ip kullanıyorum arkadaşlar. İpimin kalınlığına uygun olarak iki milimetrelik bir tığ kullanıyorum. Örgümüze sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ipimi aldım. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Ve toplamda on iki tane ikili trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve on iki. Toplamda on iki adet ikili trabzan yaptıktan sonra sihirli halkamı ipimi şu şekilde çekerek kapattım. Başladığım ilk trabzanın üstünden kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir üst sıraya geçerken arkadaşlar ipimi uzattım. Bu şekilde yaparak ilk trabzanın üzerine batıyorum. İkili trabzan gibi örüyorum. İsterseniz burayı üç zincir olarak da çıkabilirsiniz. Ama ben örgümde çizgi oluşmasını istemediğim için bu şekilde çıkıyorum. Şimdi her trabzanın içerisine iki tane trabzan yapacağım. Bunu bir trabzan olarak kabul ediyorum. Aynı yere tekrar bir trabzan daha yapıyorum. iki trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna iki trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna iki trabzan daha yapıyorum. Bunu on iki tekrar halinde yaparak sıra sonunda yirmi dört adet trabzana ulaşıyorum. Evet, sıra sonuna geldim. Son trabzanımı da ördükten sonra bir tane zincir çekiyorum ve ilk trabzanın tepe noktasına kaydırma yapıyorum.
Bu arada dışarıda harika bir yağmur sesi bana eşlik ediyor. Gerçekten harika bir ambiyans. Bu battaniye çalışmasının zamanlaması gerçekten inanılmaz yani. Bu şekilde ikinci sıramızı tamamladık. Tekrar ipimi uzatıyorum. Üçüncü sıra için bakın bu şekilde ilk trabzan başına batıyorum. Trabzan örer gibi çıkıyorum. Bir. Bir sonraki trabzanı örüyorum. İki trabzanımız vardı bir önceki sırada. İki trabzanı ördüm. Arkadaşlar burada biz şu ikinci trabzanların üzerinden arttırmalarımızı yapacağız. Yani şu son ördüğüm trabzan üzerine bir tane daha trabzan yapıyorum. Arttırmamı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Ve bir sonraki bakın buradaki ikili trabzanımız var. İlkinin üzerine bir tane, ikincisinin üzerine iki tane trabzan yapıyorum. Yani bir tane bu noktada arttırma yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyorum. Sıramı tamamladım. Yine bir zincir çekerek ilk trabzanın tepe noktasına kaydırma yapıyorum. Şimdi dördüncü sıraya çıkmak için ipimi uzattım. Yine trabzan örer gibi ilk trabzan başına batıyorum. Bu sırada arkadaşlar trabzan sayımız dörde çıkacak. iki, üç trabzan ördüm. Bakın son trabzanın üzerine bir tane daha trabzan yaparak arttırma yapıyorum. Ve her dilimde ve bu şekilde dört tane trabzanım oldu. Bir sonraki dilime geçmek için bir zincir çektim. Buradaki üç trabzanı öreceğim. Ancak üçüncü trabzanın üzerine iki tane yapacağım. Yani bir, iki, üç ve bu noktada bir tane artırma yaparak dördüncü trabzanımı örüyorum. Yani artırmalarımı son trabzanlarda yapacağım arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Bu şekilde sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın buradaki son trabzanlarda arttırma yapıyoruz. Bakın burada yaptık, burada yaptık, burada yapacağız. Yine aynı şekilde son trabzanların üzerinden ikişer trabzan örerek arzu ettiğimiz büyüklükte bir taban oluşturabiliriz bu şekilde.
Yani eğer bir bardak altlığı yapmak istiyorsanız bir sıra daha örerek örgünüzü tamamlayabilirsiniz. Şal battaniye yapmak için bir metre çapında olana kadar bu artırma metoduyla örgünüzü genişletiyorsunuz arkadaşlar. Yani arkadaşlar buradaki her son trabzanın üzerine iki trabzan yaparak artırmalarımızı bu şekilde yapıyoruz. Bakın zincirden önceki son trabzanların üzerinde artırmaları yaparak arzu ettiğimiz büyüklükte battaniyeye ulaşana kadar bu kombinasyonda ilerliyoruz. Battaniye tabanını tamamlamak günlerimizi alacağı için ben bu küçük parça üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Yapraklarını yapmak için yine koton yeşil renkli bir ip kullanıyorum. Yeşil ipimin kalınlığı da aynı olduğu için aynı tığla devam ediyorum. İpimi köşe noktasına sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. Burada bir tane sık iğne yapıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Çektiğim zinciri iki zincir boşluk atlayarak bu şekilde sabitledim. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. dört, beş ve bir, iki, üçüncü zincir başına batıyorum. Yani yaprak yuvalarını bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. beş zincir çekiyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Bakın üçüncüsünü de hemen ilk trabzanımın başına batıyorum. Bu sıklığa siz karar verebilirsiniz. Ben biraz dolu dolu görünsün istediğim için bu şekilde yakın mesafelerde tabanlar oluşturuyorum. Dairenin etrafını tamamladım ve şimdi arkadaşlar üç tane zincir çekerek yapraklarımızı oluşturacağız. Oluşturduğumuz her yaprak tabanının altına, yani bu deliklere dört tane trabzan yaparak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yaprağımız dört tane trabzandan oluşacak. iki, üç ve dört. Ardından üç tane zincir çekerek aynı yere bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki yaprak için yine üç tane zincir çekiyorum ve dört tane trabzan yapıyorum bu kutucuğun içerisine. iki, üç ve dört. Yine üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç ve bir tane sık iğne yapıyorum.
Bütün bir daire boyunca arkadaşlar üç zincir, dört trabzan, üç zincir kombinasyonuyla sıramızı tamamlıyoruz. Ben tam olarak istediğim yoğunlukta bir yaprak tabanı elde ettim. Sizler isterseniz biraz daha seyrek örebilirsiniz bunları. Ben böyle dolu dolu bir görüntü elde etmek istedim. Arzu ederseniz son aşamaya, en zevkli, en keyifli bölümüne, gül yapımına geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar süsleme olarak bu şekilde gerçeğe en yakın görüntüde bir gül formunda çalıştım. Şimdi bunu detaylandıracağım. Bunun için de bu şekilde bir taban oluşturacağız arkadaşlar. Daha sonra gül formunu vereceğiz. Kırmızı renkte bir pamuklu iplik kullanıyorum bunun için. yirmi beş adet zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde yirmi beş adet zincir çektim arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar için kartlar bölümündeki temel örgü teknikleri videosuna göz atabilirler. Hemen arkadaşlar birinci değil ikinci zincir kanadına batıyorum ve burada bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincir kanadına bir tane daha trabzan yaptım. Bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincir kanadına bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve tekrar aynı noktaya bir ikili trabzan daha yaptım. Yine bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincir kanadına bu şekilde ikili trabzan, bir zincir ve tekrar ikili trabzan kombinasyonunda bütün zincir boyunca ilerliyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Toplamda on üç adet yaprak yuvası oluşmuş olması gerekiyor bu şekilde. Biz buralara şimdi gül yapraklarımızı öreceğiz. Evet, sıranın sonundayım. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Hemen şuradaki yuvanın içerisine beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya yine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde trabzanlarımızı tamamladıktan sonra bir zincir çekiyoruz ve hemen tekrar aynı yuvaya bir tane sık iğne. Bir zincir çekerek bir sonraki yuvaya geçeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bütün bu yuvaların içerisine yapraklarımızı yaparak dönüyorum. Bütün yapraklarımı yaptım. Bu şekilde toplamda on üç adet yaprağımız oldu. Şimdi arkadaşlar biz bu yaprağımızı, bakın bu ilk başladığımız noktada şu şekilde yuvarlıyoruz. Ben biraz sıkıştırarak yapıyorum. Daha tok bir görüntü için. Evet. Gül formunu verdikten sonra şimdi iğneyle dikiyoruz arkadaşlar. Karşıdan karşıya geçiriyorum ki sağlam bir dikiş olsun. Siz kendi tekniğinize göre dikebilirsiniz. Hemen böyle döne döne karşılık gelen yerden çıkıyorum. Gül formunun bozulmasını istemediğim için bütün yaprak kanatlarının altından karşılıklı olarak dikiyorum. Ve son olarak burayı da diktikten sonra Evet, yeterince sağlam oldu. İpimi yine bırakıyorum arkadaşlar uzunluğunu. Çünkü son olarak battaniyemizin kenarına dikmek için yine bu ipe ihtiyacım olacak. Ancak şuradaki başlangıç ipimi ben hemen tığımla öne doğru çekip fazlalığını alacağım. Temiz bir görüntü olsun istiyorum. Evet, bu şekilde hem gülümüzün arkası hem de önü tertemiz bir görüntüye sahip ve bundan sonra bu şekilde battaniyemizin kenarına dikeceğiz. Yapraklarda arkadaşlar yoğunluğuna sizler karar verebilirsiniz. Ben iki yapraktan sonra her araya birer tane gül serpiştireceğim. Örgümü tamamladığımda tekrar sizlerle paylaşacağım. Kısaca bu örgü battaniye modeli yapımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şu şekilde güllerimizi dikeceğiz. Ben örgümü tamamlayıp son bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım inşallah. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.